Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi 5. ünitemizi size tanıtacağım. 5. ünitemiz roman. Şimdi roman ünitesine geçmeden önce de mutlaka bir romanı okumuş olun. Çünkü bir türü bilmek için, o türün özelliklerini kavrayabilmek için okumak, görmek lazım. Şimdi burada romanın özellikleri, romanın yapı unsurları, roman türleri, romanı hikayeden ayıran yönler, zamir gibi konular var. Şimdi romanın özelliklerini anlamak için romanı okumamız lazım dedik. Hani romanın kahraman kadrosu geniştir. Romanda yaşanmış ya da yaşanma ihtimali olan olaylar verilir. Şimdi romanla hikayenin farkı dedi. Hemen ortaya koyalım. Aslında hikayeyle romanı incelediğimizde hikaye daha kısa, daha küçük, roman daha geniş, daha büyük. Hikayede kahraman sayısı daha az, romanda kahraman sayısı daha fazla. İkisinde de yaşanmış ya da yaşanma ihtimali olan olaylar anlatılıyor. Şimdi toparlayalım. Mesela romanla ilgili başka neyi bileceğiz? Roman edebiyatımıza ne zaman geldi? Tanzimat edebiyatıyla beraber geldi. Tanzimat edebiyatında bizim ilklerimiz var değil mi? İlk tarihi roman, ilk yerli roman, ilk edebi roman. Bunları bilmemiz lazım. Devamında işte Servet Fünun döneminde verilen ilk psikolojik roman, ilk batılı roman. Bunların hepsini bilmeniz lazım. Üniversite sınavında roman konusundan fazlaca soru geliyor arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Roman türleri, tarihi roman, macera romanı, psikolojik roman, bunları zaten bilmeniz lazım. Ünite bunlar için örneklerle zaten bezendirilmiş durumda. Gelelim zamir konusuna. Sözcük türlerinin diğer bir önemli konusu. Zamir konusunda alt başlıkları kolay zaten. Şahıs zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler, dönüşlük zamiri, ilgi zamiri, soru zamiri gibi alt başlıkları var. Bu üniteyi daha iyi öğrenmek istiyorsanız VAF Yayınları soru bankalarından çözebilirsiniz. Kolay gelsin çocuklar.